Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve evet arkadaşlar, bu videomuzda Car Parking'deki sözde o korkunç yere gidiyoruz değil mi? Evet, ikinci çekişimiz bu video. Evet, korkunç tünele gidiyoruz arkadaşlar. Baraj deniyor herhalde buraya, ben de bilmiyorum ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bu videoya like atıp bildirimleri açın ve evet. Evet, bu kadar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar güncelleme ile alakalı yeni yeni videolar gelecek, haberiniz olsun. Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açın değil mi?
Lütfen.
<laughs> Hadi gidelim, yürü. Arkadaşlar Taha var yanında. Tek başıma gidemedim, çok korkunç çünkü değil mi?
Çorbacınız geldi.
Gel gel.
İşkembe çekilir.
İşte Taha'nın o bahsettiği çorbacı arkadaşlar. Burada yaşıyor da.
Buradan nereye gideceğiz? Sağ mı? Yoksa dümdüz mü?
Oğlum çorbacı senin çorbacın değil mi? Bilmiyor musun?
Ben çorbacımı biliyorum. Dümdüz gideceğiz o zaman.
Allah Allah. Arkadaşlar Taha bizi çorbacıya getirdi.
Çorbacıyı çok seviyoruz. Hatırlarsanız bir önceki arabayı pert etmiştim. <laughs> Çorbacıya giderken pert oldu.
Gel gel. Taha arkadan ses geliyor lan.
Belli. Oo, o zaman full konuşmam lazım. Değişik değişik sesler çıkaracağım.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Ne bizim de kapı çalıyor.
Arabam türünün tek örneği. Malak milak.
<laughs>
Malak milak.
Taha buraya geldi.
Ama cidden tek.
<laughs> Taha buraya geldi ve çarpıldı, evet. <laughs>
Arabam türünün tek örneği. Malak milak.
Gel gel oğlum.
Plakadan tek örneği zaten. Plaka tek örnek. Başka örnek verilemez plaka.
Taha çorbacın yaşamıyor herhalde. Nerede bu? Allah Allah.
Çorbacı ileride kaldı. İleride sağda. İleride sağda, ileride.
Ne yapayım? Bak.
Ve o söz gelir.
Evet.
Evet, orası sağ mı? Orası sağ mı? Orası sağ. Güzel kardeşim.
<laughs> Oğlum sol arası orasını bilemiyorum.
Kesinlikle sağını solunu, sağını solunu bilmiyor.
Baktım oraya ya. Allah Allah. Ne var bunda, bakamaz mıyız? Al burada mı?
Hop. Çorbacıyı geçti geri.
Çorbacı öldü herhalde artık. Ne yapalım? Aha.
Memur bey kolonya kokuyorsunuz.
Bu ne lan?
Sonra fren fren.
Lan <laughs> geri gel geri. Oğlum biz hiç korkmadık ki.
Geri gel lan beni.
Korkmadık kardeşim biz.
Gel gel, şimdi dönüşte sağda galiba. Şimdi sağa döneceğiz.
Taha bizi çorbacıya getirdi arkadaşlar. Yok. Oğlum bu ne böyle?
Arkadaşlar biz ters girmişiz. O yüzden ben karıştırdım yolu.
<laughs> Kanka bak şuraya baksana be.
İleriden sağdan gideceğiz.
Su havada duruyor lan. Su havada duruyor.
Evet. İşte yer çekimi.
Ya işte bu ya.
İşte car parking.
Ya ben aradığım şey ya yapıyor bir işi be.
İşte ya. Kasimov yapıyor ya. Kasimov yapıyor ya.
İşte bu ya. Ben bunu arıyordum.
Civic getirdi, daha ne olsun. <laughs> Havuz bile yaptı adam. Havada yüzüyor.
<laughs>
Havuz suda yüzüyor ama kendisi su aslında. Çok değişik.
Oğlum.
Allah'ım. Şu an ne dedim ben de bilmiyorum.
Garip garip bir şeyler diyor.
Malak milak. Uaa.
Arkadaşlar Taha buraya geldi ve çarpıldı. Başlık bulundu oğlum. Aha. Cinli yere geldik. <laughs>
Daha çorbacısını bulamadı. O yüzden çarpıldı. Çorbasını bulamayan daha çarpıldı.
Hayır oğlum.
Bence mantıklı başladı.
Bak cinli tünele geldik. Nasıl fikir? Üf be.
Üf be, clickbait'e bak.
Oğlum cinli tünele geldik işte. Sen çarpıldın. Mükemmel başlık oğlum.
Aynen.
Cinli tünele geldik ve <laughs> cinli tünele geldik ve Taha çarpıldı.
Allah'ım sen koru.
Evet. Taha.
Aynen, cin tüneline geldim.
Evet, Taha'nın son haline bakalım. Gel Taha buraya.
Malak milak.
<laughs> Gel Taha bakalım. Evet. Taha gel. Evet, Taha'nın son hali. <laughs>
Cristiano gel. Cristiano gel.
Arkadaşlar Taha'nın çarpıldığı gibi benim arabam da çarpıldı. Görüyorsunuz. Yani daha ne olabilir ki arkadaşlar, al.
Arkadaşlar arabada sorun yok ya. Bir vurdururuz gider o.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Araç taş gibi kardeşim. Bak kaput açılıyor, bak bak.
Kaput mu açılıyor?
Hayda, kaput açılıyor, nasıl olabilir ya? Allah Allah.
Allah Allah, ben bu kaputu kırarım.
<laughs>
Ben bu kaputu kırarım.
Oğlum yavaş lan.
Kırarım kaputunu kırarım. Kaputunu kırarım.
<laughs> Kapıyı kilitleyeyim ben.
Benim yok senin de olmaz. Kaputun yok. Benim kaputum yok senin de olmayacak.
Arkadaşlar.
Arabanın üstüne zıplayamıyorum. Aga be.
Aa, arabanın kaputu açılıyor. Nasıl bir şeydir oğlum bu? Arabalarda kaput var mıydı ya? Bak Taha'da yok mesela, açılmıyor.
Arabalarda açıl lan. Açıl susam açıl.
Açılmıyor bak. Arkadaşlar bir Honda var, bir de adam neyle gelmiş? Al.
Bende Chrysler var. Daha iyi.
Aha, senin çorbacıyı bulamadık.
Ya ileride, sağda, ileride.
Ya gel be gel.
Yanlış gidiyoruz.
Yanlış yollardasın kardeşim. Gel. Al ileride sağda. Burası mı?
Uçuyoruz.
Burası mı? Gel.
Sağ mı orası? Heh, burası bak sağ. Şu an sağ. Gel. Ben sana sağını solunu öğreteceğim.
Sağ biliyoruz.
Bak burası.
Ben de biliyorum kardeşim.
Ha, burası değil tabii ki de çorbası. İleride diyorum.
Lan araba.
Aha girme girme, çıkamıyor çıkamıyor.
Lan ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Allah'ım sana geliyorum.
Wow.
Malak milak. Uva. Maalesef çıkamayacağız arkadaşlar.
Evet öldük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda şeyleri yemiş bulunmaktayız. Ben de bilmiyorum ne yedik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim artık. Taha'nın çorbacısını bulamadık maalesef. Burada değilmiş. Kendisi uzaya kaçmış.
Kendisi istifa etmiş.
<laughs>
Aynen. Enes abinin yanına kaçmış.
Evet, Enes'in yanına kaçmış maalesef. Bulamadık arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Kanala abone olun. Çorbacı için kanala abone olun. Değil mi?
Lütfen.
Evet.
Lütfen.
Like atın. Bildirimleri açın. Değil mi?
Açmayını çorbacı öpsün.
<laughs> Evet, kanala abone olun. <laughs>
Uf.
Evet, abone olun.
Bismillah.
Bildirimleri açın, like atın.
Tamam sakin.
Bitti artık video, tamam. Çorbacıyı bulamadık. <laughs> Çorbacı yok maalesef.
Çorbacı. Ellerim yansın. Kapıda değeceğim, ellerim yansın. Çorbacı.
Araba alev gibi şu an.
Aa.
Taha da çarpıldı. Maalesef Taha çarpıldı arkadaşlar.
Çok komik.
Değil mi? Evet. Tamam, videonun sonuna geldik arkadaşlar, yeter ya.
Arabası
Çok şey oldu bu. Çok çorbacı aradık ama.
Çene kaslarımı arkadaşlar, çene kaslarım ağrıyor artık gülmekten. O yüzden konuşamıyorum.
<laughs> Çarpıldı dedik arkadaşlar. Maalesef Taha çarpıldı. Artık videonun sonuna gelelim. Abone olup like atıp bildirimleri açın. Evet, yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Mümkünse gelelim.
Evet. Bay bay.